Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Seçim Oyunu 2 oyununda yeni bölümle birlikteyiz arkadaşlar. Seçime 33 gün kaldı. Fazla da zamanımız yok arkadaşlar. Bütün şehirleri dolaşamayacağız. Bütün şehirleri bu seçimde gezemeyeceğiz ama yine de birinci sıraya yükselmeye çalışacağız. En son nerede kalmıştık? En son Tekirdağ'ı almıştık arkadaşlar. %38'lik oy oranına sahip olduk. Buradan hemen aşağıya doğru inip şu bölgeyi, batı bölgesini komple almak istiyorum. Hedefimiz Çanakkale. Çanakkale geçilmez diyoruz ve şehre git diyoruz arkadaşlar. Otobüste yola çıkıyoruz. Yolculuğa başlayalım. Otobüsümüzdeki kalp de 10 numaraymış. Evet. Basalım gaza. Bas gaza, bas gaza, bas gaza. Güzel. Virajlı yollar biraz sıkıntı. Aracı hızlandırdığımız için süre sıkıntımız yok arkadaşlar. Aracın motorunu, lastiklerini güçlendirdik. Virajlara dönmek tabii ki zor arkadaşlar. Zor yapmışlar. Daha doğrusu tam tam gerçekçi olmamış ama idare ediyoruz. Yolun gerçekçiliği güzel ama oynayış şekli biraz gerçekçilikten uzak. O kadar da önemli değil. Oy oranımız biraz düşük çünkü çok araçlara çarptım. Virajı dönerken sıkıntı. Bir tane seçim otobüsü yakalayıp %20'lik oy oranını yakalayacağız. Evet. Evet'e hızlıca basıyoruz ve %20'lik oy oranını yakaladık buradan. Güzel. Hızlı bir şekilde devam. Birine çarptık. Oradan oy kaybettik. Şuradan oy kazandık. Oh oh oh, güzel. Bir dakika var. Geçeriz. Geçeriz. Şuradan soldan sıyıramayacaktık. Sağdan geçtim. Şuradan soldan şu an iyi gidiyorum. Şu an iyi gidiyorum. Biraz çarpma yaptık. Aracın motoru iyi durumda. İyi durumda. Şuradan yavaşlayalım. Sol şerit açılacak gibi. Sola doğru biraz hareketlendik. Şunu sallamam, sollamam gerek. Solladık. Ve tabela göründü mü? Son anda frene bastım ve tabela göründü. Buradan tam kazandık. Fulldü, doluydu. %100 başarı. Güzel. Şimdi gelelim buradaki binamızı yükseltmiş miydik? Aynen. Binayı yükseltmiştik. Para verelim bunlara. Evet, para verdik. Biraz daha ver. Ver abi biraz daha. 3 tane. Dördüncüyü yapamıyoruz değil mi? Aynen. Dördüncüyü yapamıyoruz. Paraları verdik. Şimdi etkinliğe geldik. Burada önce penaltı atalım. Penaltıları düzeltmiştik. Önce penaltı atalım. %16.69'luk oy oranımız var. Bakalım yükseltebilecek miyiz? %40'a kadar ulaşırsak burayı da aldık demektir. Penaltıların 5'ini de atmam lazım.
Yedin onu. Kurtaramazsın. Güzel. 1'de 1. 1'de 1 yaptık. Gelsin ikinci penaltı. Kaldırdım yukarıya, 2'de 2 oldu. Biraz daha yukarı kaldırsam tam net girecek. Alamayacak. Güzel. 2'de 2 oldu. Üçüncü geliyor. Köşeye gider. Of, çok güzel. 3'te 3. Kaleci tahmin etti ama yakalayamadı. Çok güzel vurduk. Geliyor dördüncü penaltı. Kaldırdım yukarı ve 4'te 4 oldu. Beşinciyi de atarsam %100'lük bir oran yakalayacağım. Geliyor 5. penaltı. Kaldırdım yukarıya. Alması imkansız. 5'te 1. Köşeleri atmaya çalışmayın arkadaşlar. Direkt üstüne doğru şişirin. Yukarıya doğru şişirin. Bu sayede gol olur. Köşeler biraz dışarıya gidiyor. Penaltı atışının ne kadar etkili olduğunu şimdi göreceğiz. Penaltı atışından sonra günlük etkinlik yapmak istiyorum. Şehir anketi. %16.69. %14.60'lık bir artış olmuş. %31.29'a ulaşmışız arkadaşlar. Burada birinci sıraya yükselmişiz Çanakkale'de ama ben bir de miting yapmak istiyorum. Aslında yine penaltı yapsam daha garantiye giderim ama biraz değişiklik olsun, miting yapalım. Çünkü mitingde hafıza sıkıntısı var. Şu ilk üçünü bilebilsem dördüncü önemli değil. %75'i yakalarsak oyunumuz artar herhalde. Araba, uçak, bayrak. Araba, uçak, bayrak. Arabaya kendi bastı. Uçağa da kendi bastı. Bayrağı da biz basalım. %25 cepte. Güzel. Bayrak, köprü, şapka, şapka. Bayrak, köprü, şapka, şapka. Bayrak, köprü, şapka ve şapka. Güzel. Bayrak, tren, kitap. Bayrak, tren, kitap, asker. Bayrak, tren, kitap, asker. Bayrak, tren, kitap. Allah, yanlış bastım. Kitap. Ah, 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 ah. Sıra kaybolunca gitti arkadaşlar. Kitap yerine şapkaya bastım. Vallahi kitap yerine şapkaya bastım. %75 oyu kaybeder miyiz acaba? Kitap yerine şapkaya bastım. 31-29. Bakacağız şimdi. Aa, yükselmiş. 37'ye kadar yükselmiş. 37 en yakın rakibimize %23, %37. Bir penaltı daha yapmak istiyorum. Dur. Gün içinde sadece 2 etkinlik yapabilirsiniz. He, tamam. Çanakkale'de yeter herhalde arkadaşlar. Çanakkale'de yeter. Burayı hallettik. Geçelim Balıkesir'e. Geçelim Balıkesir'e doğru yolculuğumuza. Şehre gitmeden önce binayı yükselteyim. Yükseltmişim zaten. Sadece 3 etkinlik yapabiliyormuşuz. Hemen günü geç diyeceğiz şimdi. Ve 32 gün. Günü geçmişiz zaten. 31 kalacak. 31 kaldı. Buradan hemen Balıkesir'e doğru yolculuğumuz başlasın. Çanakkale'yi aldık. Balıkesir'i de alalım.
Yol düzse iyi gideceğiz ama yol virajlıysa sıkıntı. Şuradan frene bastık mecburen. Biraz çarpma oldu. Hafif viraj var. Minibüs hızlı git. Hızlı git. Konvoy var arkanda, görmüyor musun? Hızlı git. Çarpma. Araca çarpma. Araca çarpma. Güzel. Sen hak etmiştin onu. Şundan sıyır. Bas gaza, bas gaza, bas gaza, bas gaza. Virajı iyi döndüm. Of, iyi sıyırdık oradan. Çarpacak diye korktum. Güzel geçtik. Şuradan sağdan geçeceğim. Şuradan soldan geçip şuradan geçmemiz. Evet. Bas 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 bas. %20'lik bir oy oranı daha alacağız buradan. Tam dolacak. Dolmadı. Az bir şey kaldı. Şunları geçtim mi dolar. Vallahi son anda sıyırdık. Son anda sıyırdım. Bu sefer hiç çarpmadım diyecekken yapıştırdık adamı arkadan. Bas gaza, bas gaza, bas gaza. Frene bastık mecbur. Buradan geçme şansımız yok. Biraz daha frene basacağız derken araba sol şeritten gitmiyor. Oyumuzu gidene kadar doldurmamız lazım. Şuradan da bir de %20 gelirse tamamdır bu iş. Evet. Evet'e basıyoruz burada hızlıca ve tamamdır. Doldurduk. Şimdi yolun bitmesini bekleyeceğiz çarpmadan. Yavaş gitsek de önemli değil. Daha süremiz var. 33 saniye var. Şuradan soldan sıyıralım. Evet, %100 başarı. O oy oranımıza bakmamıştık. Ne oldu burada? Bugün basın toplantısı varmış. Tamam. 2 aylık seçim turunu geride bıraktınız. Seçimi kaçıncı sırada bitireceğinizi düşünüyorsunuz? Tabii ki birinci sırada. Yani bu da sorulur mu? Birinci sırada olacağız. Birinci sırada olmasak da ilk üçe gireriz. Henüz konuşmak için erken değil. Birinci olacağız. Seçimde önemli bir kitlede gençler. Gençlerimizin sorunları ile ilgili öncelikleriniz, hedefleriniz ne olacak? Gençlere iş bulmak, okul sayısını arttırmak, daha çok burs vermek. Bunların üçü de mantıklı ama şimdi okul sayısını arttırmak, bence burada burs vermek de mantıklı, gençlere iş bulmak da mantıklı. Burada çünkü gençler soruyor. Ben de gençlerle ilgili iş bulmak diyeceğim. Üniversiteye giriş sınavları hakkında bir vaadiniz olacak mı? Sınavları kaldıracağız. Kendi seçtikleri konulardan sınav yapacağız. Soruları çaldırmayacağız. Kendi seçtikleri sorulardan sınav olmaz. O zaman kopya olur. Sınavları kaldıracağız. Sınavları kaldıracağız da olmaz. Soruları çaldırmayacağız.
Öğretmenlere bir mesajınız var mı? Öğretmenler en yüksek maaşı alacaklar. Öğretmenlerin tamamı atanacak. Öğretmenlerimiz işini bilir. Öğretmenlerimizin tamamı atanacak. Gençlerin sporda başarılı olmaları için teşvikleriniz ne olacak? Her mahalleye halı saha yapacağız. Tüm okullardaki tesisleri geliştireceğiz. Her ile olimpik stadyum yapacağız. Tüm okuldaki tesisleri geliştireceğiz arkadaşlar. Okuldaki tesisler en önemlisidir. Gençlerin kullandığı sosyal medya mecralar için düşünceleriniz nelerdir? Sosyal medyaya tam özgürlük getireceğiz. Yasaklar kalkacak. Sosyal medyadaki bazı platformları kapatacağız. Sosyal medyayı yasaklayacağız. Tabii ki sosyal medyaya tam özgürlük getireceğiz ve yasakları kaldıracağız arkadaşlar. Yasaklar kalkacak. Gençlere ulaşmak için planınız nedir? TikTok kanalı <laughs> açacağız. Bu iyiymiş. YouTube kanalı açacağız. Instagram'dan yürüyeceğiz. <laughs> Planınız nedir? YouTube kanalı. Burada TikTok, Instagram yürüyeceğiz. YouTube diyelim. YouTube kanalı. YouTube'dan şey yapıyoruz arkadaşlar. YouTube diyelim. YouTube kanalı açacağız. Yeni nesil iş başka vaadiniz var mı? Yeni nesil için başka vaadiniz var mı? Yani gençler için bir vaadiniz var mı? İnternet bedava ve hızlı olacak. Tüm öğrencilere tablet vereceğiz. E-spor liglerine destek vereceğiz. E-spor liglerine tabii ki destek vereceğiz arkadaşlar. Evet, bitti mi basın toplantısı? Teşekkür ediyorum. Başka sorunuz var mı? Evet. Evet, neyi bekliyoruz? Bir geri mi gelmem gerekiyor? Bitti mi? Tamam mı? Güzel. Şimdi Balıkesir'e geldik. Şehri gördük. Binayı yükseltmiştik. Etkinliklere gelelim. Burada da oyumuz %15.38'miş arkadaşlar. Önümüzde 3 tane parti var. Ama oylar bölündüğü için yükselme şansımız yüksek. Şimdi hemen etkinliğe geldik. Penaltılarla başlayalım. Penaltılarda yine %100 yaparsak güzel olur. Penaltı atışlarına başlıyoruz. Yine aynı taktiği uygulayacağım. Şişirdim yukarıya. Vay çakal, alacaktı neredeyse. Alamazsın. O şutu kurtaramazsın. Dalan şut yaptık. Dalan şut attım, bunu yapamazsın. Güzel. Geliyor bir tane daha. Kaldırdım yukarıya. Aslanım benim. Güzel. Anlaştığımız gibi bu golleri yermiş gibi yap. 2 oldu. Üçüncü de geliyor. Tam köşeye alamaz. Alır gibi göründü ama alamaz. 3'te 3 yaptık. Güzel. En az 4 tane atmanız lazım ki artıya geçin. Yukarı kaldırdım. Yine kazan alamadı. Güzel. 5.'yi de atarsam %100'lük bir başarı elde ederiz. Sallıyorum, geliyor. Tam yukarıya köşeye gidecek. Alamazsın onu. Yan ağlara bıraktım. 5'te 5. Güzel. Penaltının ilmini öğrendik. Kafayı salladık oradan. Orada bir anlam var. Penaltılar ne kadar etki etti? %15 bir oy oranımız var. Anket yapacağım. Yüzde artı 22 geldi. %38. Aa, şeye gerek kalmadı.
Mitinge gerek kalmadı arkadaşlar. Vallahi gerek kalmadı. %38 bize yeter. Bir penaltı atalım, garanti olsun. Ankette, miting de yapalım. Yani bari diğerlerinden ayırmayalım. Miting de yapalım. Bunda biraz hafıza sıkıntısı çekiyoruz. Bakalım ne olacak. %75 yaparsak düşmez oranlar diye tahmin ediyorum. Kitap, ağaç, ağaç. Güzel. %25 cepte. Kitap, ağaç, ağaç. Asker, anahtar, kitap. Asker, anahtar, kitap, asker. Asker, anahtar, kitap. Asker, anahtar, kitap, asker. Güzel. %58'i yakaladık. Köprü, köprü, harika. Ağaç, köprü. Köprü, köprü, ağaç, köprü. Köprü, köprü, ağaç, köprü ve askerdi değil mi? Asker değil miydi? Ama en sonunda bayraktı, bayrak. Ah unuttuk be. %100 gitti. Vallahi 5. gelmiyor. Bayraktı. Askere bastım. Neyse, askerle bayrak da aynı şeye gelir. Önemli değil. %91 de iyidir arkadaşlar. Hemen anket yapıyoruz. %38'lik oy oranımız %45 olur mu? %46.42. Balıkesir cepte. Güzel. Gelelim aşağıya. İzmir'e gidelim. İzmir'e gidelim. Şehri bir görelim. Yükselttik mi? Hemen yükseltiyorum. Yükselt. Üçüncü seviye yükselttik. Biraz da para verelim. 3 4. parayı veremiyoruz. Tamam. Tamam, etkinlik yapamadık. Tamam, çık. İzmir'e doğru yolculuğumuz başlasın. İzmir'i de alalım. Ege bölgesini komple alacağız. Seçime kadar bakalım genel seçimde birinciliği yakalayabilecek miyiz? Şöyle birine çarptık oradan. Yanlışlıkla oldu. Şunları sevindirdik. Şuradan sağdan devam. Şuradan sola birine çarptık. Hatta iki kişiye çarptık. Oylarımız düştü. Bir tane parti otobüsü yakalayıp %20'lik oy yakalamamız lazım. Oradan öndeki minibüs biraz daha hızlı gidersen sana çarpmamayı düşünüyorum. Tabii hızlı gitmen lazım. Evet, sağdan sıyırdık. Şuradan da sağdan gidiyorum. Güzel geçtim. Şuradan solu kullanacağım. Güzel. Buradan geçtim. Aha, parti otobüsü yakaladık. Evet'e basıyoruz. Hızlı bir şekilde oyları %20 derecesinde yükseltmiş olduk. Güzel. Soldan git, soldan geç. Şuradan sağdan, şuradan sıyırabilir miyim? Kimseye çarpmadan güzel. Sadece kendimiz çarptık. Şuradan sığarım ben. Tamam. Şuradan da geçtik. Frene bas. Son anda durdum. Vallahi son anda durdum. Az daha çarpıyordum.
Sağdan geçtik. Şuradan soldan geçtik. Bir %20 daha aldık mı bu işi perçinledik demektir. Evet, bir %20 daha aldık. Güzel. İyi gidiyoruz. Şöyle sağdan şuradan geçemedik. Birine çarptık. Birine çarptık. Önemli değil. Abi %40 almışız. Birine çarpmamızdan yine orada eksilme oluyor. Evet, geldik. İzmir'e yaklaştık. İzmir'e girdik. Şimdi gelelim etkinliğe. Penaltı atalım. Burada oy oranımız neydi be? Göremedik. Neyse, anketten önce görürüz. Anketten önce görürüz. Ne kadar oyumuz var burada bakarız. Kaldırdık yukarıya. Kurtardı mı? Kurtaramaz. Tutmaya çalıştı ama içeri girdi. Hep tutmaya çalıştı ama içeri girdi. Güzel. 1'de 1. Gelsin ikinci gol. Tam köşeye direkt dibine. Alamazsın. Sağ gösterip sol vurduk. Gelsin üçüncü gol. Geliyor. Tam tavan atacağım bunu. Hayır. Senin ben şansına ne diyeyim? Tüh be, adamın üstüne çarptı top. Biraz daha köşe gitse tam düz vurmayacaktık. Şöyle yukarı kaldırdım. Bu sefer alma onu. Evet, bu kötü oldu. %75'i yakalamam lazım. %75'i yakalamamız lazım. Geliyor oğlum. Al bakalım bunu. Tutamazsın. O bir penaltı kötü oldu. O bir penaltı kötü oldu. Şansa üstüne çarptı. %80. %75 değil, %80. Oy oranımız neymiş burada? %16. Bakalım ne olmuş. %29 olmuş. %30'a kadar yükselmiş ve birinci sıraya yükselmişiz arkadaşlar. Miting de yapalım. Miting de yapalım. %30'un üzerine çıkarız herhalde. Tabi düzgün yapabilirsek. Bakalım. Gelsinler. Gelsin. Para, tank, gemi. Üçü de farklı. Para, tank, gemiyi de kendin bas. Tamam. Asker, fabrika, asker, fabrika. Güzel. Asker, fabrika, asker, fabrika. Asker, fabrika, asker, fabrika. Güzel. Asker, dünya, ev, fabrika. Asker, dünya, ev, fabrika. Asker, asker, dünya, ev, fabrika. En sonki tanktı. İşte bu. İşte bu. %100. %40'ın üzerine çıkarız. Rahat çıkarız. %40'ın üzerine rahat çıkarız. Evet, gelsin anket. %30, %29'uz şu anda. %40'ın üzerine çıkmayı düşünüyorum. Gelsin. %44.10. İzmir'de cepte. İzmir'i de aldık arkadaşlar. Buradan hemen Balıkesir aldık. İzmir aldık. Şuradan Manisa'yı da çıkartalım. Önce şehre bir gidelim. Buradaki binayı yükseltelim. 3. seviyeye kadar yükselttik. Biraz da para verelim. Güzel.
Parayı da verdik. Direkt Balıkesir Manisa'ya doğru yolculuğumuz başlasın. Manisa'da %10'luk bir oy oranımız varmış. Düşük. Bunu hemen yükseltelim. Şehre git. Manisa'yı da alalım. Sol boş. Hemen sola girdik. Öndeki araba biraz daha hızlı git. Geçtiğimiz bütün araçlara, çarpmadığımız bütün araçlar bize oy kazandırıyor arkadaşlar. O yüzden çarpmamaya dikkat edin. Şöyle soldan geçtik. Sağ boş. Girdim sağa. Şimdi soldan geçtik. Schumacher gibiyim. İyi gidiyorum. Schumacher otobüsü kullansa böyle iyi kullanamaz. Sağ boş. Frene bas. Hop. Abi fren de durmadı. Fren de durmadı. Arabayı o kadar hızlandırdık ki fren işe yaramadı. Evet, bir %20 alalım buradan. Hızlı bas, hızlı bas, hızlı bas, hızlı bas, hızlı bas. Evet, %20 aldık. Şuradan geçerim ben. Şuradan geçtik. Şuradan sağa dön. Şuradan sola dön. Şuradan içeriye git. Şuradan şuraya dön. Şuradan şuraya git. Sol yaptık. Sağ yaptık. Sol yaptık. Frene bas. Güzel. Bir %20 daha var burada. Bir %20 daha geldi. Güzel. En az çarptığım, bir kere çarptım herhalde. Bir yarış oldu. Oo, güzel. Boşluklar güzel geldi burada. Frene bas, frene bas. Burası dörtledi. Şöyle sağdan geçeceğim çarpmadan derken %100'e uğraştık. %100 başarı. %10.30'luk bir oy oranımız var. Hemen etkinliğe geldik. Penaltıları atalım. Bu sefer kaçırmamamız lazım. Bu sefer kaçırmamamız lazım. Geliyor. Kaleci. Sakın ha. Al bakalım bunu. Tutamazsın. İmkansız. Üst direklerin görünmemesi de ilginç yani. Üst direkler görünmüyor. Yukarı ne kadar vursam gol olacak herhalde. Kaldırdım biraz daha. 2 oldu. Gelsin 3. gol. Geliyor. Şişirdim yukarıya. Alamazsın. 3 oldu. İlk başlarda penaltılar atamıyordum arkadaşlar. Şimdi güzel oldu. Köşeye atmaya çalışmayın. 4 oldu. 5.'yi de atarsak bu iş tamam. Gelsin 5. gol. Evet. 5'te 5. %100'ü yakaladık.
Kafa sallamamız da ilginç. Şöyle bir kafa sallaması var. Evet, %10.30. Bakalım ne durumdayız. 31.26. %20'lik bir oy kazancımız olmuş. Ama bunu %40'a çıkartmak istiyorum. Bir de miting yapalım. Mitinge çık. Karışık gelmesi iyidir. Bakalım nasıl gelecek. Tamam. Ok işareti, gemi, kitap. Ok işareti, gemi, kitap. Araba, köprü, kitap. Araba, köprü, kitap, asker. Araba, köprü, kitap, asker. Güzel. Şapka, araba, gemi, şapka. Şapka, araba, gemi, şapka. Şapka, araba, gemi, şapka. En sonuncusu ok işaretiydi. İşte bu. Bunu da %100'de geçtik. 2 mitingde %100. %40'ın üzerine kesinlikle çıkıyoruz. %40'ın üzerine kesinlikle çıkıyoruz. Şehir anketi yapıyorum. %46.0. Tam düz hesap. %46. Güzel. Bu kesimi de almış olduk arkadaşlar. İzmir aldık, Manisa'yı aldık, Balıkesir'i aldık. Çanakkale'yi almış olduk. Buradan bir sonraki bölümde arkadaşlar Aydın, Muğla devam edeceğiz. Buradan Antalya, Denizli, Burdur. Buradan içeriye doğru girmeye çalışacağız. Bakalım kaç gün kalmış. Bakalım kaç gün kalmış seçime. Seçime 28 gün var. Biraz daha ilerleyebiliriz. Bir de genel anket yapalım mı? Bir saniye. Bakalım genel durumda ne durumdayız? Ulusal anket yapıyorum. Oylarımız hiç değişmemiş. Ulusal anket yaptım. Oylarımız hiç değişmemiş. Neden? Çünkü burada 4 tane şehir aldım ben. Değişmesi lazım. Biraz çıkması lazımdı. %0.00. Hiçbir şey değişmemiş. Hiçbir şey değişmemiş arkadaşlar. %22 oyumuz var. İkinci sıradayız. Ulusal ankette ikinci sıradayız. Ama 28 gün içinde geliştireceğimi düşünüyorum arkadaşlar. Oyları arttıracağımı düşünüyorum. Çünkü benim aslında rakibim olan şehirleri almam lazım. Evet. Rakibim olan şehirleri almam lazım. Bu arada Muğla el değiştirmiş. Afyonkarahisar, Konya falan el değiştirmiş arkadaşlar. Bunları alıp şuradan Kütahya, aslında Bursa, Kütahya, Bilecik yapabilirim ki rakibimin oylarını düşürebileyim arkadaşlar. Mantıklı. Mantıklı. Rakibimin oylarının çok olduğu şehirleri alırsam öne geçmiş oluruz. Bu da bir ipucu olsun. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.